Mehmet, gel bana eşlik et. Allah hiçbir şeyi boşuna yaratmamıştır Mehmet'im. Aşkı yaratmıştır ki insan hem kendini hem Allah'ı arasın, sevsin. Bu adam bir aşık. Roma'nın eski hayaline, müreffeh günlerine aşık. Ama aşkı onun gözünü kör etmiş. Senin ondan farkın ne? Allah bu elmayı neden bu adamdan alıp da sana versin? Şehirler fethedeceksin. Ülkeler fethedeceksin. Peki gönülleri fethedebilecek misin?
Mehmed, Bir Cihan Fatihi yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.